Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü. Kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Işık ışık, dalga dalga bayram. Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun ...yuvasını bozacağım. De, ne korku, ne köder. Gördüğümde bana da, bana da ya. Allah olmasın, günler olmasın ne çıkar. Burada ay yıldızın ışığı yıkanır. Kulaş bizi karıdağlara götürdüğümüzde... ...kızılığında ısındık dağlardan çöllere düşürdüğü gün gölgene sığındık. Ey şimdi süzgün, rüzgarlarda dalgalan, barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeğim. Senin altında doğdum, senin dibinde öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim her şeyim yeryüzünde yer beğen, nereye dikilmek istersen söyle, söyle seni oraya dikeyim.